Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en büyük göç hareketlerinden birine, atalarımız Oğuzların Orta Asya'dan batıya uzanan destansı yolculuğuna çıkacağız. Bu sadece bir yer değiştirme hikayesi değil, aynı zamanda bir milletin kimliğini, kültürünü ve kaderini şekillendiren muazzam bir serüven. Hazırsanız atlarımızı hazırlayalım ve bin yıl öncesine Bozkır'ın kalbine doğru yola çıkalım. Her şey onuncu yüzyılda Orta Asya'nın engin steplerinde başladı. Oğuz Yabgu Devleti, Aral Gölü ve Hazar Denizi'nin kuzeyinde güçlü bir siyasi yapı olarak hüküm sürüyordu. Ancak Bozkır'ın kanunu sertti. İklim değişiklikleri, kuraklık, otlakların yetersizliği ve bitmek bilmeyen iç mücadeleler Oğuz boylarını yeni yurtlar aramaya itti. Üstelik doğudan gelen Kıpçaklar ve diğer Türk boylarının baskısı da bu büyük göçün fitilini ateşleyen en önemli etkenlerdendi. Artık o topraklarda kalmak yok olmakla eşdeğerdi. Göç dalgası tek bir seferde olmadı. Yüzyıllara yayılan, dalga dalga ilerleyen bir süreçti. İlk büyük hareket Selçuk Bey liderliğindeki Kınık boyunun öncülüğünde gerçekleşti. İslamiyet'i yeni kabul eden bu cesur Oğuz grubu Cent şehrine yerleşti ve Maveraünnehir bölgesinde kendilerine yeni bir hayat kurmaya başladı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Onların gelişi bölgedeki siyasi dengeleri alt üst etti. Gazneliler ve Karahanlılar gibi dönemin güçlü devletleri bu yeni ve dinamik gücü bir tehdit olarak görmeye başladılar. İşte bu noktada sahneye Tuğrul ve Çağrı Beyler çıktı. Selçuk Bey'in torunları olan bu iki dahi komutan dağınık Oğuz boylarını tek bir bayrak altında toplamayı başardı. Onların liderliğinde Oğuzlar sadece yurt arayan bir topluluk olmaktan çıkıp bölgenin kaderini değiştirecek bir askeri güce dönüştü. Gaznelilerle yapılan Nesa ve Serahs savaşları bu yeni gücün ilk büyük sınavlarıydı ve asıl kırılma noktası bin kırk yılındaki Dandanakan Savaşı oldu. Bu savaşta Gazneli ordusunu darmadağın eden Selçuklular sadece bir zafer kazanmadılar, aynı zamanda bir devletin, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun temellerini attılar. Dandanakan zaferiyle birlikte Horasan'a hakim olan Oğuzlar için artık durmak yoktu. Gözlerini batıya, zenginlik ve bereket vaat eden topraklara, İran ve Azerbaycan'a çevirdiler. Bu ilerleyiş sadece askeri bir fetih değildi. Aynı zamanda bir kültür ve medeniyet akınıydı. Oğuzlar gittikleri yerlere kendi dillerini, geleneklerini, devlet teşkilatlarını ve adalet anlayışlarını da götürdüler. İran'ın kadim kültürüyle Türk bozkır kültürü iç içe geçmeye başladı.
Bu sentez ileride kurulacak olan büyük imparatorlukların da karakterini belirleyecekti. Tuğrul Bey'in bin elli beşte Bağdat'a girerek Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtarması Selçukluları İslam dünyasının siyasi lideri ve koruyucusu konumuna getirdi. Artık Oğuzlar sadece bir kavim değil, Sünni İslam'ın kılıcıydı. Bu yeni rol onları kaçınılmaz olarak Hristiyan dünyanın en büyük gücü olan Bizans İmparatorluğu ile karşı karşıya getirecekti. Ve işte o an geldi. Anadolu'nun kapıları Çağrı Bey'in daha önceden yaptığı keşif akınlarıyla atların doyacağı, insanların yaşayabileceği bir yurt olarak gördüğü Anadolu, Oğuzlar için nihai hedefti. Sultan Alparslan'ın komutasındaki Selçuklu ordusu Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in devasa ordusuyla bin yetmiş birde Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Bu sadece iki ordunun değil, iki medeniyetin, iki kaderin çarpışmasıydı. Ve o gün Malazgirt'te kazanılan zafer sadece bir savaşın sonucu olmadı. Anadolu'nun kapılarını Türklere sonsuza dek açan bir anahtar oldu. Malazgirt zaferinin ardından Oğuz boyları akın akın Anadolu'ya girmeye başladı. Bu yeni yurt onlara sadece toprak değil, aynı zamanda yeni bir kimlik ve gelecek sundu. Anadolu, farklı Oğuz boylarının kaynaştığı, yeni bir milletin doğduğu bir pota haline geldi. Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekliler, Artuklular gibi ilk beylikler Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecini başlattı. Bu beylikler daha sonra kurulacak olan Anadolu Selçuklu Devleti'nin ve nihayetinde altı yüz yıl boyunca üç kıtaya hükmedecek olan Osmanlı İmparatorluğu'nun müjdecisiydi. Oğuzların batıya göçü sadece askeri ve siyasi bir olay değildir. Bu aynı zamanda sosyal ve kültürel bir devrimdir. Göçebe bir toplum yerleşik hayata geçerek şehirler kurdu, medreseler inşa etti, bilim ve sanatta eşsiz eserler verdi. Dede Korkut hikayeleri, Yunus Emre'nin ilahileri, Mevlana'nın bilgeliği hepsi bu büyük yolculuğun ve Anadolu'da filizlenen yeni medeniyetin meyveleridir. Bugün konuştuğumuz Türkçe, yaşadığımız gelenekler, inançlarımız hepsi o gün Bozkır'dan yola çıkan atalarımızın bize bıraktığı değerli bir mirastır. Evet dostlar, Oğuzların Orta Asya'dan başlayan ve Anadolu'da son bulan bu bin yıllık destansı yolculuğu dünya tarihinin seyrini değiştiren en önemli olaylardan biridir. Bu göç sadece bir coğrafyanın değil, aynı zamanda bir milletin ruhunun ve kaderinin de haritasını çizmiştir.
Bu muhteşem hikayeyi ve bize bıraktıkları mirası anlamak, bugün kim olduğumuzu anlamak demektir. Bu uzun ve keyifli tarih yolculuğunda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de bu büyük göçle ilgili düşüncelerinizi ve en çok etkilendiğiniz noktaları paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.